Başla. Gençler, selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Sana demedim oğlum, takipçilerime dedim.
Whatever.
Aa tamam pardon.
Şurada koskoca 536 tane takipçisi olan adamım yani.
Aslansın.
Water Park'a gidiyoruz. Arkamda Gürhan. Yanımda Vitali. Vitali, right?
Vitali?
Neydi lan çocuğun adı?
Yeah.
Will, Will, Will.
Yeah. Oh, we on right now?
En arkada görüyor musunuz kendi havasında olan bir kız. Kim olduğunu bilmiyoruz. Ben tanımıyorum.
Ben de neredeyse tanımıyorum.
Gürhan da tanımıyor. Bu da tanımıyor. Yoldan aldık öyle geçerken. Değil mi?
Evet.
Onu alış hikayemizi anlatmak ister misin Gürhan?
Yok ya.
Yok, kalsın. <laughs> Moralinizi bozmayalım.
Yani ağzımız tadımız kaçmaz.
<laughs> Ağzımızın tadı kaçmasın. Az daha dönüyorduk yani buraya. Son anda telefonu açtı ve gittik aldık. Değil mi?
Aynen.
Kayıt yokken lak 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 konuşuyordun Gürhan. Bir şeyler söyledi. Kamerayı açınca böyle nutkun tutuldu.
Müzik sesinden konsantre olamadım.
Kızın telefon konuşmasının bitmesini bekliyorduk.
Daldı dizi izliyor.
Şimdi dizi mi izliyor? İyi izlesin ya.
Ben mecbur.
Kendi havasında. O kadar yol gitti ki bizi fazla bekletmedi Allah'tan.
Öncekine nazaran gelişme var.
Biraz gelişme var aynen. Nispeten biraz gelişme var. Willy'yi görüyor musunuz bu arada? Willy. Willy.
What's that?
Willy.
Yeah. What should I say? What are you guys talking about?
I'm trying to say we're going to water park right now.
Oh, that's right. We are going to water park.
And diğerlerini söylemeyeyim. Kız anlayacak çünkü kızın ana dili İngilizce.
<laughs> Harbiden.
<laughs>
Ay ay ay.
Düşünsene şey, kız sanki İngilizce bilmiyormuş gibi şeyine kapılıp burada İngilizce kız için yardırdığımızı.
Are you gonna edit some of the videos too?
<laughs> Yes.
You edit everything with like the most interesting stuff.
Most of things, and I never do edit because I don't have time.
Man, I should check out your YouTube channel. Am I gonna be on there?
Check my out. But I speak Turkish.
Ay in Turkish değil.
That's alright. But am I gonna be there?
Yeah.
<laughs> All right, cool.
Yes, of course.
I'll definitely check it out and I'll maybe subscribe. <laughs>
Bring me subscribers, followers, but not from Russia.
Sure.
Bring me who understand Turkish.
Oh, okay.
I don't speak English well.
So most of your subscribers are the Turkish?
Benim from Turkey, yes.
Oh.
Benim takipçileri soruyor. Ben de dedim ki götürüyorsan dedim Türkçe bilen birilerini getir. İngilizce dedim konuşmuyorum çünkü. İngilizcem iyi değil. Değil mi Gürhan? İngilizcemiz nasıl?
Aynen.
Immigrant.
Anlıyoruz ama konuşamıyoruz.
Anlıyoruz ama konuşamıyoruz şeklinde. <laughs>
Bu kadar yıl geçti hala.
Yani şu yanındaki kız kadar İngilizcemiz yok.
Maalesef.
Kızı da fazla küçümsememek lazım. Dünyanın en çok konuşulan iki dilini ana dili gibi konuşuyor.
Evet, sakin.
İspanyolca ve İngilizce ana dilidir. Ama tabii kullanmadıktan sonra, değil mi?
Hmm.
Çok bir anlamı var mı?
Evet.
Hani paraya dönüştürmek lazım böyle şeyleri. <laughs> Ben İngilizce konuşuyorum, İspanyolca konuşuyorumla olmuyor. Yeteneklerinizi paraya dönüştürün arkadaşlar. Ki böyle su parkına gidebilin işte. Ne kadar var su parkına?
Sen biliyorsun.
Son 20 dakika değil.
20 dakika mı 15 dakika?
10, 15, 10-15 dakika falan.
10 dakika.
Kaçta çıktık biz evden hacı?
Neyse,
Ben evden kaçta çıktım? Ya işte
benim evin oradan 10 10 10 10'u 40 geçe çıktık. 10.30'da falan.
ben benim evden 9.30'da çıktım. Saat 1. Bura 1,5 saatlik yoldur normalde.
Evet.
Saat 1'e geliyor. 10'da çıktık dersek yani 3 saatte gelemiyoruz mu abi? Bir saat 20 dakikalık yol burası. Ya sırf işte bu pick up drop off, alma verme, motorlar geçiyor.
Maalesef. Hı, maalesef.
Şu anda iki tane touring. İşte abi bak olay bu yani. Hani this is the life, bro.
This is it.
This is it.
You like motorcycles?
Absolutely. This is the freedom. Not in the car.
You know?
No.
So I would imagine it feels better when you ride a bike.
Absolutely.
Yeah.
Even if my future wife, future girlfriend don't like to ride, I say you ride a car, I ride a bike. So and then you follow me.
You know, you should wear a shirt that says, "If you can read this, my bitch fell off." <laughs> You've seen the shirt like this?
No, I
No, it says in the back, "If you can read this, my bitch fell off."
<laughs>
Like, you understand it, right?
My
<laughs>
Yeah.
bitch fellow.
Yeah.
There should be a girl behind it.
Yeah, there should be a girl behind you then. Otherwise, you wouldn't be able to see it.
Yeah.
But if you can read it, so she fell off.
<laughs> Yeah. <laughs>
One for turn.
I saw a shirt like that.
Funny.
Aa yok, onlar ikisi kanki ya. Arkalı önlü gidiyorlar.
That's a BMW, wasn't it?
No, Ducati, old Ducati.
Ducati. That was Ducati.
Yeah.
They were quiet when they passed by. Were they electric?
No, but not original exhaust.
Are they electric bikes?
Original exhaust.
Oh.
Because
Man, I actually, to be honest with you, I hate those like really loud bikes.
Yeah, dirt bikes.
Man, I hate to be next to them.
Yeah, dirt.
Maybe it's fun when you're on them
Mm.
Kiril
because you feel the power.
Yeah. For the environment.
Standing next to them, man, it's horrible.
gürültülü gürültülü bike'ları sevmediğini söylüyor.
It's like,
Benim bike de acayip gürültülüdür. But my bike is so loud.
Yeah.
You know?
<laughs>
You know my bike is so loud.
is it?
We put pipe. We put extra pipe.
Oh. So instead of the honking, you just <laughs> turn the
We yes.
Yeah, he scares the pedestrians and passerbys.
engine. Yeah. <laughs>
<laughs> Yayaları korkuttuğumu söylüyor Manhattan'da.
Yeah. Yeah.
Doğrudur. Yeah, I have video. You can check.
<laughs>
No, no lie. Yalan yok. Yalan yok. No lie. Be honest. Everything recording. Bunun da bataryasını fazla yemeyelim. O water park'taki şeyleri çekeriz.
Do you know one guy that works in Central Park? He crashed on his bike.
Bak RV Parks.
Aha, aynen.
Görüyor musun? Aa, burada karavan parkingleri geçiyoruz şu anda. Karavan satıyorlar burada. Çok güzel karavanlar var.
You call them caravan?
Güzeller var.
Karavan.
That's what they call them in England, you know?
Karavan yani. Oh.
Karavan.
They call them caravans.
Ha.
Here they call RV.
They don't call, yeah, but they in England they call them caravans. Caravan.
Burada RV diyorlar.
Yeah.
RV.
You guys seen the movie Snatch with Brad Pitt?
Yeah.
That's what they were like. Caravan. You gotta
Yeah.
Caravan.
go check out my caravan.
Gypsyland.
İngilizler de karavan diyor.
What the fuck do I know about caravans?
Karavana karavan
<laughs>
<laughs>
diyorlar.
Karavan. Oh yeah.
Burada RV, mobile home.
You spend the summer in one.
Taşınılabilir home.
What's wrong with this one? Oh, nothing, Tommy. It's tip top.
Kız ne izliyor ya?
Bilmiyorum.
Bad Boys, Bad Boys.
Wow. Ouch, my shoulder.
Sanki öyle bir şey izliyormuş gibi.
Ha.
Kaçırmayalım lan gece.
Reservoir.
Şu anda Mountain Creek yoluna gireceğiz. Orayı görmek isteyenler benim videolarda alta girsinler. Mountain Creek yolu anlatımlı diye orayı ekstra anlatıyorum.
Motor, motorla gittiğinde.
Güzel güzel anlatmışım. Ha, güzel anlatmışım ama hiç kimse izlememiş.
<laughs>
Yani Pedicab videoları daha çok böyle rağbet gördü Gürhan. Ne diyorsun bu konu hakkında? Hatta bir tane takipçi demiş ya abi hani bizim bu Türkiye'de o tarz böyle dağlık kırsal bölgeler çok.
Yani
Hani sen bize şehri gir, şehri tanıt, o daha çok ilgi çeker dedi ve ilgi çekti hakikaten.
ben de bunu sana söylemiştim. Ben sana söylemiştim. Daha çok manzara çek falan diye geçerken köprüden.
O da manzara ama hani şehir manzarası yok.
Ha, ya evet.
Etraf böyle ağaçlık bir dağ yolundan böyle gidişli gelişi gidiyorsun.
Bir de Pedicab'in hitap ettiği kitle ayrı, motorcuların izleyeceği videolar ayrı. Ya Pedicab videoları genelde buraya gelmek isteyip de yani burada yani evet buraya gelsek ne yaparız, nasıl para kazanırız'a hitap eden videolar.
O da gelemeyenler. <laughs> Ama faydalı videolar değil mi? Biri şey demiş, abi demiş saçma sapan yorumlara takılma.
Yani he.
Henüz öyle saçma sapan yorum yapan olmadı.
Ya ama zaten YouTuber olacaksan, vlogger olacaksan o hakaretlere şeylere mutlaka yani aynen.
Çünkü takipçiler kaliteli. İllaki olur. Böyle 40 bin, 40 bin 50 bin followers olursa illa bir küfür eden olur tabii de durduk yere. Ama benim şu anlık
Diyecek yani annen seni doğurmamış ya <laughs> falan.
<laughs> annesi döl israfı.
Yani sıçmış falan. Öyle şeylere ya sileceksin tekrar teker teker ya okumayacaksın şey yapacaksın.
<laughs> Öyle yorumlar olacak. Report yapabilirsin belki.
Aynen. Blok yapacağım falan filan neyse.
Ama benim takipçiler kaliteli ya. Az ve öz yani.
Tabii. Aynen.
Aynen. Fazlasına gerek yok. Zaten ticari amaçla açmadığım için tamamen zevkine.
Aynen. Hobi amaçlı.
Hobi amaçlı. Aynen.
Kişisel satisfaction.
Kişisel. Kişisel satış ve faction.
Henüz bir hakaret eden, küfür yazan olmadı. Olumsuz bir eleştiri bile gelmedi. Yani ne konuşuyorsun arkadaş sen? Ne diyorsun kendi kendine diyen de yok.
Ya harbiden manyak mısın?
Ha, manyak mısın sen?
<laughs> Olayın ne senin?
<laughs> Öyle senin olayın ne? Kendi kendine konuşuyorsun burada falan. Ben işte o Taylı kız arkadaşı aldım arkaya. Arkadan vurup duruyor. Sen kimle konuşuyorsun diyor.
Hmm.
İçeride dedim mikrofon var. Kendi kendime konuşuyorum dedim. YouTube'a atacağım.
Başta bir söyleseydin hakikaten. Birazdan haberi var.
Diyor o videoyu gördü. Kamerayı gördü. O çekim mi yapıyorsun falan dedi.
Ha.
Böyle bir yüzü güldü. Tamam mı? Sonra tabii motorla böyle bav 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 gitmiyorum ya motorla.
Ama çekim mesela çekim trafik için çekim yapabilirsin veya işte YouTube için çekim yapıyor olabilirsin herhangi bir şey için. Ama başta söyleseydi kızcağız da
Yo
Actually, as a matter of fact, I can check right now.
seni deli zannetmezdi yani.
konuşacağımı aklımdan getirmedi.
Oh, the tickets?
No, no, the YouTube channel.
What?
Oh, <laughs> oh.
<laughs>
Yeah, look at my YouTube channel.
Сука, блядь.
Did that scare you?
I will do live, YouTube live soon.
Yeah.
He's gonna add subtitles in Russian language.
Facebook
Don't worry.
Yeah.
Facebook Live de yapabiliriz.
What?
Hatta ben şu an bunu kapatayım, Facebook Live yapayım.
What should I look for?
Oo.
Yapayım mı Facebook Live?
Ay o daha kötü.
Ne?
<laughs> Daha
Niye? Ha, birileri görür diye mi? Gör.
Yok be abi fark etmez şaka diyorum.
Ya benim Facebook Live'dan oğlum.
Yap istiyorsan yap yap şaka diyorum.
Yapayım, birileri yazarsa konuşuruz burada.
Yap yap. Kap abi bunu kap.
Brother, brother.
Ha?
What should I look for?
Aa, ne senin şey kanalını soruyor.
Bad Boys.
Aykut Dündar.
Aykut Dundar. Aha.
I could.
First name and last name.
Aykut.
Aykut Dundar. U'la.
D-U-N.
Not Ü. U.
Ya
<laughs> U.
Dundar.
U diyorum
Dundar.
Dundar.
oğlum daha ne?
Yeah.
Dundar, right?
Dündar.
Dundar.
I got you, bro.
Sen bana diyorsun niye alo diyor diye. Adam bir kere alo.
Alo.
Oh, I got you.
Alexander Graham Bell'in adının kısaltılmışı alo tamam mı?
İlk.
Bir de dünyanın çoğu yerinde alo diyorlar.
Vallahi mı?
Ruslar da alo diyor.
E bura hello diyor o zaman.
Burada hello diyorlar ama beni arayan Rus diyor orada alo diye cevap veriyor.
Aa. Ha doğru lan, benim bir doğru diyorsun.
Ya kendi cehaletinle ben de dalga geçmeye çalışıyorum.
Benim Alex diye bir bike o şeyim vardı.
Driver. Ha.
Bike sahibim vardı, hatırlıyor musun? O da alo Aykut diyordu.
Ha. Öyle abi bunlar alo diyor.
Ulan diyordum, Türk biri mi aradı beni? Şimdi birazdan diyorum Türkçe konuşacak bu.
Ya aynen.
Alo Aykut diye açıyordu telefonu.
So when you like greet the phone lady, you said hello instead of hello, right?
Alo Aykut. Russian says alo.
In Russia.
We say hello.
Alo.
Yeah, hello.
Yeah, we do too.
Bak.
Yeah, I read that.
Actually, in most countries they say hello.
Görüyor musun? Cahilliği görüyorsun değil mi?
Ya bak yüzüne vurdum.
But we say, I think we pronounce a little, you pronounce a little soft.
Yüzüne vurdun. Yapıştırdı adam direkt.
You say alo, we say alo.
Yeah, you say hello and we say hello.
Alo.
Yeah, hello.
Alo, alo, alo.
Yeah, alo. Alo.
Bir tek Amerika hello diyormuş açarken.
But Americans say pretty much the same.
Yeah, hello.
They say hello, but it's the same thing.
Hello, hello.
Hello, hello.
But alo comes from like Abraham Graham Bell, like alo.
Amerikalılar merhaba diye açıyor telefonu. Türkler ve Ruslar alo diye açıyor.
I mean,
I think,
Hatta birçok ülke.
kinda it reminds of his name, like first name, Alo. They derived from his name, first name,
Alo, efendim, efendim diye açan var mı?
who?
Abraham Graham Bell, who founded the invented
Ah,
Efendim diye açan var mı Gürhan?
the phone.
Grandpa.
Efendim ben açıyordum kibar kibar olmak istersen.
Ha? Yok hayır. Türkler dışında efendim diye açan oluyor mu?
Ha. Oğlum Türkler dışında Türkçe konuşan zaten
Ne bileyim, belki efendim şey değildir.
yani Azerbaycanlar ay balam diyor.
Türkçe değildir. Az ay babam <laughs> diye açıyor.
Yani Biliyorum. Efendim diye yoktur hacı. Efendim diye açınca mesela bir tane radyo DJ vardı.
Kibarlık oluyor.
Şey diyordu.
Ha.
Efendim biliyorum diyordu.
Oh,
Açanlara mesela. Hani dalga geçmek amaç.
Ha.
Ben senin efendinim. Hani efendim sen benim biliyorum hani dalga geçmek aynen öyle bir şey.
Ha efendim biliyorum. <laughs> Kralım. Efendim.
Aslında sen başka amaçla söylüyorsun. Adam seni yerine sokmak için.
Ha orada çok çok ince bir espri. Onu herkes anlamaz ki.
Yani gereksiz.
Efendim benim ha ne <laughs> falan diye kalırsın orada ne?
Efendim biliyorum. <laughs> Kölem, efendim kölem.
<laughs> Ne dedin sen? Kölem.
Yani gereksiz.
İyi tamam yola geldik.
Dava.
Şu an birazdan girmek üzereyiz.
Aha.
İçeride de çekim yapacağız ama mikrofonu bağlayamayacağım. Çünkü su geçirmez kabı %100 kapalı olan kap da var.
Sence şu anda şey mi ya?
Onu takacağım için. Ama o da ses alıyor. Biraz alıyor da mikrofon kadar almaz.
Orada
brother, brother, I think we're really low on gas.
Low gas, we can push the car, man.
Yeah,
No problem. Right?
I don't think so.
vurdunuz.
There is two strong men here, you and Güran, and I put the right?
<laughs> And you good steering?
Orada internet yok mu acaba lan? Bilet almamız gerekecek ya.
4G çekmeyebilir, E belki çeker. Bak şimdiden, biletlere bak şimdiden.
Şu anda çok zayıf.
Şu anda zayıf mı? Ara ara internetini kontrol et.
Hatta kesildi tam söylediğim. Tam kesildi yani.
O zaman Facebook Live yapamayacağız. Facebook canlı yayın.
Zaten yapamayacağız evet.
O da yalan oldu o zaman. İnternet yoksa nasıl olacak?
Aynen offline takılacağız.
Offline takılalım o zaman.
Abi midemi bulandırdı zaten şu zigzag zigzag.
Vallahi istiyorsan sen kullan dönüşte.
Az yok.
Çok da ekstrem gitmiyorum ha.
Evet.
Abi sana motor kesin şart. Sen böyle arabada böyle bunalacaksan motorda motor tutmaz.
Ama böyle uzun süre binmeyince oluyor.
Motorda miden bulanmaz. Şey
Kullanınca da bulanmıyor hakikaten.
What's that red light flashing?
kullanınca da bulanmaz yok.
It's a low on battery?
Takip ediyorsun çünkü şey yani.
Red light flash.
Yeah.
You can
Oh, I think recording. It's recording.
Oh.
it that means recording, but you can turn it off if you want. When you know if you wanna put your chest on while you're driving a pedicab and you don't wanna see anyone you really recording, you don't really wanna see NYPD see is you really recording.
Uh-huh. Ah, I see. You can turn that. Okay. Uh-huh.
You can turn off two lights, but after you press, you have to look the screen is recording or not.
Uh-huh.
That's why I put the red light, so I wanna see it's really recording or not.
I see.
Bu kırmızı ışık yanıp sönüyor.
So you record NYPD when like they stop you illegally?
Onunla ilgili. No, that's not illegal. That's you can record it
Acı 1'e 5 var ya bu
No, no, no. But when they
because your hands free.
arada.
yeah, but when they stop you, that's like without any reason.
They sometimes look for it and then they say go.
You record. Oh yeah.
<laughs>
Şu anda sıra olsaydı buraya kadar gelebilecek miyiz sıra?
Yok yok buraya kadar gelmez yok daha var. Daha var.
Ha, daha var mı?
Ben göstereceğim sıranın nerede başladığını.
1'e 5 var bu arada. Biraz daha şey.
1'e 5 var. 6'da kapanıyor. İşte 4 saat 5 saat sonuna kadar takılak bari ne yapalım.
4 saat 5 saat. Tabii tabii.
Akşam nasılsa araba lazım değil.
Bir de 3'ten sonra biletler var. O da iyice çingen bileti. 25 dolar.
Harbi mi diyorsun? Onu mu alsak acaba?
Ha, zaten 2 saat kaldı lan hakikaten.
3 saat Çingen biletim var 3'ten sonra.
<laughs> Çingen çingen version var.
Oğlum, çingenelik bizim işimiz lan.
Oo.
Biz nerede bedava oraya çök.
Çingen de yani.
Bedava mezar göstersen gireceğiz yani içine.
<laughs>
Çingen style.
Arap guacamole
Bu New York'ta pedikepçi olup da bizim işi yapıp da çingen olmayan adam, asil bir adam gördün mü hiç?
Tacikler var aslında.
Tacik. <laughs>
Onun harici yok pek.
Tacik is worse.
Well, what about?
Ben böyle birkaç tane Türk adam gördüm efendi.
He says like all pedicabers are kind of gypsy,
Böyle bir efendiliği var.
Yeah.
Do you know anyone who's riding pedicab but not gypsy is really, really looks generous and they don't wanna make money.
like cheap, like generous, like loyal.
There's actually some few times.
They wanna share money. <laughs> They wanna share ride. They don't care about to get ride from shows. Most of shows you saw me, I sit behind of my bike.
Yeah.
I don't call anybody. I'm just waiting. Maybe somebody ask me and I pick them up. And everybody, every driver is look at me.
Does it work for you? No, no.
What this guy's <laughs> doing
<laughs>
But what I do hate when like everybody comes to your show and starts yelling, oh, but that's what I hate.
here?
I'd rather like stand right.
I don't like to yell too. Yeah, everybody like ding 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 ding, bike taxi, bike taxi.
Yeah.
Ben videoda da söyledim. I record showtime too. I explain to them.
Oh yeah.
You don't have to yell. Just try to look people. Just try to look who's coming off.
Yeah. See who's interested.
Just try to look them eyes. Bu şeyi söyledi arkadaş.
Who's interested in the bike, right?
Everybody interested, doing pedicab because they don't have any idea what's going on. They don't know how that works.
Yeah, something that actually, you know, that scares people when they do that at the Empire State Building. When they like stand right in front of the entrance by five guys and six guys and they start yelling. So everybody like comes out, they get scared,
<laughs>
Excuse me, ma'am, excuse me.
Aynen.
and like